Yukarı çıkayım demiştim değil mi ya? Bari çıkayım da. Geldim. Annemden bir şey istemeye gelecektim. Anne. Efendim kızım. Ne diyecektim? Unuttum. Şu vazomun içindeki mumu alayım. Mumu nereye koysam? Masama koyayım. Evet, oldu. Ya da şu tarafa mı koysam perdenin arkasına? Aynen, ya da bu tarafa koyayım. Bir gün de ben mi burada yatsam? Evet, bir gün ben burada yatayım. Ya da şununla piknik mi koyayım? Evet, bununla piknik koyayım. Sonra ne tarafa koyayım? Başımı alayım. Olmadı, en iyisi elimde tutacağım. Aşağı götürmek için. Şurada şu kitabı alacağım. Sonra şöyle şu defterimi alayım. Sonra günlüğümü de almayı unutmayayım. Günlük kalemim. Sonra şu şeyim. Koşu bandanam. Ben şu kalemliğimi koymayı unuttum. Başka biberonum. Sonra başka ne almalıyım? Kalemliğimi koyayım bir.
Şöyle aşağı gideyim. Anne, ben bu gece salonda yatabilir miyim? Tabii kızım, olmazsa kardeşin Mert de yanında yatsın. Tamam olur. Şuradan bir meyve suyu falan alayım. Şunlar şurada dursun. Şunu mu alsam? Yok, şunu alayım. Neyse. Sonra bardak burada mıydı? Değil. Burada mıydı? Nerede şu bardaklar? Hah, buradaymış, buldum. Bunları alayım. Sabah kahvaltıya ne yapsam? Sabah kahvaltıya bir pizza yiyeyim. Şu pizza yiyeyim. Koyayım şu tarafa. Sonra şu şeyimi de unutmayayım. Sanki bir yere gidiyorum da. Başka bir şey var mıydı? Yok, evet. Şu tabancalarını alsam mı? Yok ya, yerler ıslanırsa şimdi. Ah, ben de ne yapayım söyle. Çocuklara diyeyim de birazdan kıyafet almaya çıkalım. Şunda kıyafet falan var mıydı bir bakayım olmazsa. Ya da bunu yerleştireyim. Ha evet vardı ya, bunun kıyafeti vardı ya. Gözlük aslında pek yakışmadı. Çocuğumun gözlüğü olur. Oldu ya bence. Hatta bu pijama olsun. Ben bununla yattığım için.
Bugün de bununla yatayım. Sonra çıkarken onu kullanayım. Sonra büyüteç, suluk, çocuklar büyüyünce okula giderken ki sulukları. Şu suluğu da bir koyamadım. Koyabilsem. Allah Allah. Hı. Koyuldu. Aman boş ver. Şimdi onlarla uğraşacağım ama yana koysam daha iyi olur yani. Şu kıyafette şu tarafı açayım. Suluk da oğlanın suluydu. Şu da benim koşulum. Görürsem diye. Da çocuğunun, yani kızımın işte. Şu şöyleyi ne yapalım? Çocuğumun odasına bırakayım hatta ben bunları ya da. Dur. Şunlar, evet, bunlar çocuğumun odasına götürülecekler. Şunları bir şu tarafa koyayım. Şunları çocuğumun odasına götüreyim. Şu çekmece boşmuş. Şuna mı koyayım? O şöyle. Şu dedektif söyleyeyim de üste koyayım. Koymuyor. Şu gözlük de ya çocuğum ya da oğlum taksın.
Şimdilik şurada dursun. Çantamı alıp aşağı spor yapmaya ineyim. Aa, kızım neden inmedin? Ha anne, boşlara çalıştırmayayım, seni bekleyeyim dedim. Eğer ineceksin. İyi olmuş. Geldik. Ben de spor yapacaktım. Koşu. Mert kitabını bir istersen oku, istersen okuma. Ben bu salonda kalacağım bu gece. Annem izin verdi. Ne? Ben de kalacağım, ben de. Nasıl? O da dursun. Bunu pijama olarak kullanacağım. Su da var zaten. Su da yatağımız Mert. Ben bu tarafa yatacağım. Ben de bu tarafa o zaman. Tamam. Tamam. Kahvaltıyı da burada yapacağım. Getirdim bir şeyler. Pizza. Aman yedim. Neyse üst kattan tekrar getireyim. Su takımımı getirdim. Şöyle bardak getirdim. İstersen bardak senin olsun, benim bardağım var ya. Sonra çalışmak için burada masa olduğu için. Kalemliğimi koyayım şu tarafa. Sonra biberonumu getirdim. Koşu bandıma. Su üst takımımı getirdim. Nereye koyayım bunu? Şu dolapta yer var mıymış? Yokmuş. Şunu şu tarafa koysam.
Şöyle olsa. Bir şey olmazsa. Ya şöyle. Evet oldu. Ya da şu giyinme odası ya, buraya koyayım en iyisi. Benimkileri de koyar mısın? Tabii tamam. Şunlar da seninkiler. Koydum. Günlük. Kalem. Defter. Defterimi şu tarafa koyayım. Tamam. Ve okuma kitabı bir tane. Bunu da şu tarafa koyayım. Şu içecekleri falan valize koyayım. Şu tarafa koyayım anneyi de. Ben biraz annemle koşu yapacağım. Tamam. Ben de şunları bırakayım en iyisi de. Şu masaya bırakayım. Koşu yapayım. Anne şu koşu bandını ister misin? Olur kızım. Annem spor yapıyorsa basket alayım. İnşallah bu sefer olur. Olmadı. Anne ne zaman köpek almaya gideceğiz? Koşumu yapayım da biraz hızlandırayım mı? Olur. Suluğunu da koydum yanına. Ay, çok güzel oldu. Biraz iyi oldu. Yanında su var. İçersin. Durdurmamı ister misin? Yok, biraz koşayım ben. Su içince zaten iyi oldu. Biraz daha iç olmazsa. Tamam.
Üstümü değiştireceğim. Ben şunları takacağım. Geldim. Babanız birazdan gelir çocuklar. Tamam anne. Çocuklar birisi durdurabilir mi? Anne sen biliyorsun ya. Ha doğru. Heh, şimdi daha iyi oldu. Koş bandını alabilirsin kızım. Şuraya koyayım. Işığı kapatayım. Suyumu alayım ben de. Şöyle. Şunu şu tarafa bırakayım. Ben babanıza kapıyı açmaya gidiyorum. Tamam anne. Gidiyorum. Hoş geldin. Çocuklar bugün salonda yatacak. Tamam. Kahvaltısını da burada yapacak mısın? Anne kahvaltımı yanlışlıkla yedim de yarın sabah buraya getirir misin? Olur. Hadi bakalım. Yatın. Aa, pijamamı almayı unuttum. Anne ben pijamamı alayım. Biz de üst kata yerleşelim. Üst katta pijamalarımızı giyelim. Anne benim pijamam bu olabilir mi? Tabii. Şöyle. Ben odama gidip pijamamı alayım. Ya da giysem mi ki ya? Yoksa giymeyeyim. Şu poşet doldurayım. Annem yarın bunda da kahvaltıya getirsin. Ah.
Kapatmasana. Ha doğru ya da kapat. Hadi yatalım. Uyudular sanayım. Ben de gideyim. Şöyle. Geldim. Şşt Mert. Annem gel uyumuş. Ne istersek yapabiliriz. Oo. Neyse ben pijamamı giyeyim. Şunu koyayım. Şu tarafa. Hadi uyuyalım. Sanki bir şey unuttuk gibi geliyor bana ya. Bana da. Annem çantasını burada unutmuş. İçinden biraz su alalım da içelim. Olur. Şuradan. Şu senin bardağın. Bu benim bardağım. Hadi bakalım. Ben arkamdan işe gideyim ya. Bir gün hangisini giyeyim? Kimlikli olanı mı ki giysem? Şunu mu giyeyim ya? Evet. Biraz kendime bir şeyler hazırlayayım. Şu elma suyu muydu? Bak şeker suyumuş. Neyse bir şey olmaz. Şundan doldurayım. Bir de şundan.
Kapansa iyi olurdu aslında. Ama kapanmıyor işte. Kapandı. Çok farklı şunu şeyi. Acaba mor ketçap nasılmış? İyi. Şuradan biraz kahve. Süpürge çalıştırayım. Atayım şu bardağı. Uyanmaz mı bizim kız? Erken uyanmışsın yine her zamanki gibi. Evet, işe gidiyorum. Tamam. Hadi bakalım. Ah, ben de değiştireyim üstümü. Dünkü çantamı spor salonunda unuttum. Yüzümü yıkayayım. Ben de bir gideyim. Çocuklar ne yapıyor? Ha, uyanmışsınız. Baba, işlerine götürüyor musun bir gün? Tamam, o zaman erken hazırlanın. Biberonumu alacağım. Günlüğümü yazacağım. Ve kalemliyim. Sonra bir de kitap okuyacağım. Mert, sen de kendi kitabını alacak mı? Olur. Bir de Mert'in kitabı. Hı. Hadi o zaman üstünüzü değiştirin. Tamam. Şunu giyeyim.
Ben de istedim. Gitmeye hazırım. Ben de. Ben de. Hadi gidelim. Ben bir çocuklara bakayım.